Geçtiğimiz haftaki bölümüyle izleyiciyi ekran başına toplamayı başaran Kalp Yarası'nın kamera arkasında renkli anlar yaşandı.
Take all your worries and throw them aside. 'Cause we've got each other and love on our.
Kötü günleri geride bırakan Ayşe ve Ferit'in duygusal sahnelerini süslemesi için Antakya'nın tarihi mekanlarından altıncı yüzyılda inşa edildiği tahmin edilen Aziz Simon Manastırı tercih edildi.
When the sun comes, you're my shade. When the moon comes, you're a little firefly. I love you more than I can say.
Ta ki sen karşıma çıkana kadar. Şimdi yeniden hayal kurmak istiyorum sevgilim. Yarınlarımızın hayalini. Ta ki sen karşıma çıkana kadar. Şimdi yeniden hayal kurmak istiyorum sevgilim. Beni bu halimle kabul eder misin?
Ben seni her haline kabul ederim. Her haline severim.
Peki.
Seni her halinle kabul ederim. Seni her halinle seviyorum. Her halinle kabul ediyorum. Her halinle seviyorum.
Ediyorum, seviyorum. Seni her haline kabul ediyorum. Her haline seviyorum.
Peki sen beni bu halimle kabul eder misin?
Seni her haline kabul ediyorum. Her haline seviyorum.
Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin hazırlıklar sürerken sahnelerini prova ediyorlar.
Hocam şurada kızgın olduğun için elli sekizinci sayfa.
Tamam. Rahat rahat dinliyorum.
Ee, hayatım ben şu bak şu an şu anın keyfini çıkarmak istiyorum ya. Yani şu bulutları birilerine benzetelim mi sence? Ne diyorsun? Bak
Hayali yaşatıyor musun?
Bebeğimiz kız mı erkek mi olacak diye düşünmek şu bulutları birine.
söyleyeyim mi onu? Yani önemli olan sağlıklı olması değil midir?
E tabii söylenir. Ya o, ama şey bir şey ya aslında söylenebilir yani kızım.
Şimdi
Bir bebeğimiz kız mı olacak erkek mi olacak?
yani ben şu anda bununla şu anın keyfini çıkarmak istiyorum.
Ya
Yani
kokunu içime çekmek istiyorum dedi, sarıldı.
bebeğimiz kız mı olacak, erkek mi olacak onu düşünmek istiyorum.
Güneşin arkasına.
Hayal kurmak istiyorum.
Ambiyans muhteşem, sahneler ayfercileri mutlu eden cinsten romantik ve sıcak.
İki, bir. Oyun.
Ee, bunun adı ne biliyor musun?
Hangisi? Aslan ağzı.
Aslan Ağzım diyeceğim.
Az önce farklıydı. Balık bir şeydi.
Hala.
İkisi de geçerli. Hangisi isterseniz.
Bunun adı ne biliyor musun?
Bilmiyorum. Nedir?
Belki bizim buralarda aslan ağzı değil de öbüründe ballı baba deniyordur belki.
Yok, Ballı Baba başka bir başka bir şey.
Başka mıymış?
O mevsim değil.
Tamam, aslan ağzı. Bu bitkinin adı ne biliyor musun?
Bilmiyorum nedir?
Aslan ağzı. Maşallah. Adam eksen adam çıkaran kovasından öyle söyleyeyim sana. Yani bu...
Bunu arkadaşlar çekelim. Sahne sonunda ne oluyor? Hemen güneş var solda, kaçırmayalım. beş, dört, üç, iki, bir, oyun.
Peki sen bu çiçeğin adının ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum nedir?
Aslan ağzı.
Çok güzelmiş.
Peki sen bu bitkinin ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aslan ağzı.
Çok güzelmiş ismi.
İntikam almak için yeni planlarını devreye sokan Hande, Yaman'ın aklına girmeyi yine başardı. Genç kadın Yaman'ın ona nasıl delice aşık olduğunun farkında. Merve Çağıran ve Toprakcan Adıgüzel yıllar öncesine döndükleri flashback sahnesi için ahırdalar. İki başarılı oyuncuya arka planda birbirinden güzel atlar eşlik ediyor.
Benim bunlar. Ne işi var sende bunları niye saklıyorsun? Sana soruyorum Yaman. Niye saklıyorsun bunları? Manyak mısın oğlum sen?
Manyağım. Sen manyak ettin beni. Aldın mı cevabını?
Gülümse.
Ha?
Bir daha. Üç, iki, bir.
Merve Hanım flörü koysanız.
Evet, Merve'den Q.
Flörü
Su içer misin?
dışarıda değildi.
Üç, iki, bir. O şeyler okey mi? Bak bize doğru.
İçinde.
Evet, o üç, iki, bir oyun.
Teşekkür ederim.
Manyağım. Sen manyak ettin beni.
Manyak mısın oğlum sen?
Manyağım. Sen manyak ettin beni. Aldın mı cevabını?
Merve Çağıran oldukça neşeli. Ekibin kayıt demesini bekleyen güzel oyuncu müziği duyunca dans etmeye başlıyor.
Yani şurayı çekeceğiz. Sonunda bir şey yok. Bir de orası var ama iki kişilik sahne var. Burada bunlar setup değiştiriyorlar.
İki buçukta geldi Gökhan.
Olsun verelim.